Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizleri Apopka'dan karşılıyorum. Apopka'ya artık alıştınız, kulağınız aşina oldu. Burada birkaç tane ev yapmıştık. Bu da sürpriz bir ev. Sizlere daha önce göstermediğim. Neden? Çünkü tadilatını biz yapmadık. Onun da hikayesini birazdan anlatacağım size. Apopka neresidir? Merkezden bir 15-20 dakika kadar kuzeyde kalan güzel bir bölgedir. Benim de ilk evimi aldığım yer burasıdır. Buradan 5 dakika uzaktaydı. Güzel bir yer. Şu an neredeyiz? Şu an göl kenarında çok güzel bir evdeyiz. Buranın hikayesi nedir? Şimdi birazdan içeride sizleri Erkan abimizle tanıştıracağım. Bu sosyal medyanın güzel taraflarından bir tanesi böyle güzel dostlarımız, arkadaşlarımız, tanıdıklarımıza vesile olması. Erkan abi de onlardan biri. Sağ olsun videolarımızı izlemişler. Sonra bize ulaştılar. Biz de Heather'la beraber geldik. Bu evini listeledik. Onun hakkında da daha detaylı bilgiler birazdan vereceğim. Bu kısa bilgiden sonra içeri geçelim. İçeri geçip Erkan abimizle tanışalım ve size bu güzel evi göstereyim istiyorum. O zaman ne yapalım? Hadi gidelim. Çok güzel bir dizaynı var evimizin. Tabii ki daha önce böyle değildi. Bayağı bir iş yapıldı burada. Onları da size göstereceğim. Hadi girelim. Buyurun. Hoş geldiniz. Ev harika. Bütün detayları şimdi size göstereceğim. Göstermeden önce Erkan abimizle tanışalım. Erkan abi. Evet. <laughs> Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Erkan abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok sevindim geldiğine gerçekten. Biliyorum çok zamanım yok ama ayırdığın için gerçekten çok mutluyum.
Evet. Estağfurullah. Olur mu?
Sağ ol.
Ne demek? Seninle tanışmak istedim. Bu güzel evini göstermek istedim arkadaşlarımıza. Aynı zamanda nasılsın? Her şey yolunda.
Yolunda şükür bir şey yok.
Bu evi baştan yaptın. Tamamen değiştirdin. Bayağı bir şeyler yapıldı. Eski haliyle alakası yok diyelim.
Evet. Alakası yok. Hiç alakası yok.
Evet.
Çok zor bir dönüşüm oldu.
Hı hı.
Gerçekten çok zor oldu. Ki ben bu işi ilk defa yapmıyorum.
Evet.
Burada zorlandığımı söyleyebilirim yani.
Biraz kendinden bahseder misin?
Bahsedeyim. 20 yıldır Amerika'dayım. 2010 ile 17 arasında burada değildim. Yani 20 yıl önce geldim ama burada değildim.
Hı hı.
Başka yerdeydim. Başka işler yaptım. Şimdi döndüm geldim. Yavaş yavaş çok fazla kendimi sıkmadan önce Kaliforniya'da, sonra Fresno, sonra Detroit, Michigan, sonra Houston, Texas. Buralarda yaptım.
Buralarda bu işler flip yaptın.
Flip yaptım.
Tamam. Süper.
Güzeldi. Projeler çok güzeldi. Sonra uzun süredir açıkçası düşünüyordum. Florida bana çok cazip geliyordu.
Hı hı.
Özellikle oğlum Florida'yı çok sever.
Buradan selamlar Alto'ya da. <laughs> Tabii ki.
Söylerim tabii, iletirim.
Evet.
Çok sevinirim. Onun için Hawaii ve Florida başka yoktur.
Öyle mi?
Evet. Onun sayesinde bayağı bir yoğun düşünce içindeydim. Buraya da geleyim, göreyim, iş yapayım falan düşüncesiyle. 2 sene önce geldim. Burayı aldım. Malum sen de bu işleri yapıyorsun.
Evet.
Aldığımız zamanki ya da bizim tercihlerimiz o yönde. Çok berbat, çok kötü. Yani içine girilecek durumda olmayan yerleri tercih ediyoruz.
Evet. Ne kadar kötü o kadar iyi.
Aslında doğru. Ne kadar kötü o kadar iyi.
<laughs> Evet.
Biraz da işini severek yaparsan, bilerek yaparsan sonuç çok daha iyi oluyor.
Evet.
Ve yaptık bitirdik işte. Şimdi buradayız. Yardım edeceksin. <laughs>
Evet, evet, evet. Yardım edeceğiz. İnşallah bir an önce satacağız bu evi.
İnşallah.
Çok güzel yapmışsın. Gerçekten çok zevklisin. Şimdi onu da göstereceğiz.
Çok sevindim. Çok sevindim.
İzleyenlerimiz de çok beğeneceğine eminim. Onlar da yorumlarını yapar.
Hı.
Böyle hem gelip hem seninle tanışmak istedik hem de evin videosunu çekmek istedik.
Bu son olmasın ama.
Tabii yok.
<laughs>
Yok. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Daha sık görüşeceğiz.
İnşallah.
Az önce bahsettim. Çok güzel işte böyle sosyal medya vesile oldu. Ne mutlu sizin gibi bir abimiz oldu. Onu seni tanımış olduk.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Böyle güzel yönleri var sosyal medyanın. Böyle sizin gibi birkaç tane dostumuz, arkadaşımız daha oldu.
Doğru. Ben o konularda asosyalim.
Güzel yönleri var. Evet.
<laughs> Çok fazla görünmüyorum ortalıklarda.
<laughs> Evet.
Ama güzel olduğunu, doğru olduğunu biliyorum, inanıyorum.
Evet. Vallahi o zaman biz bir tur atalım. Bir bakalım.
Lütfen. Dolaşın lütfen. Ben buradayım tekrar.
O nasıl? Tamam, buradasın. Görüşürüz. Görüşürüz abi.
Tamam.
Evet. Erkan abimizle tanıştıktan sonra evin şimdi girişinden başlayalım. Gelin bakalım. Kapı falan da çok güzel. Her şey boyanmış. Girer girmez duvarlarda fayanslar var. Normalde çok görmediğimiz, alışkın olmadığımız bir şey biliyorsunuz duvarlarda fayans olması. Burada çok zevkli, çok güzel çalışma yapmış Erkan abimiz. Yerler bembeyaz, böyle büyük 48'e 48 fayanslarımız var. Çok da büyük, güzel, evde böyle daha ferah duruyor. Çünkü girişte biraz tavanımız alçak ama böyle fayanslar tercih edilmesi evi çok daha aydınlık, çok daha güzel bir hale getirmiş. Sonra buraya iniyoruz. Burası da böyle kapalı patio gibi. Aynı zamanda her yerde camlarımız var. Göl manzarası. O güzel. Bu tarafa geçiyoruz. Burası bu arada ne kadar? 4 oda, 3 banyo, 270 metrekare. Çok güzel ölçüleri. Burası da yatak odamız. Evet, yatak odamız. Biraz tabii ki bir basamak iniyoruz burada. Ya eski bir ev olduğu için bu tarz şeyler normal ama harika bir dizayn yapmış. Sağ olsun. Evet, banyomuz bir otel konsepti ya spa. Böyle bir fayans. Evet, burası da çok güzel. Küvetimiz. Burada da bir dizayn yapmış. Yani burada şeyi anlıyorsunuz. Burayı Erkan abi yavaş yavaş yapmış. Böyle özenerek yapmış. Onu görüyorsunuz. Çok detaylara da önem vermiş. Yoksa bizim böyle zaman kısıtlamamız olduğu işlerde biliyorsunuz hemen bam bam yapıp <laughs> çıkmamız lazım. Burada yerler, parke olan kısımlar orijinal. Onlar böyle zımparalanıp tekrardan böyle üstünden geçilmiş. Çok güzel duruyor. Ellememe gerek kalmadı. Duvarlarda tile devam ediyor burada fayansımız. Çok fazla fayans kullanılmış. Yani biz normalde hani bu kadar alışkın değiliz fayans görmeye. Burada duvarlarda da çok fazla fayans var.
Burası da aynı böyle. Bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Geçen yine bir otelde gördüm. Bir tane evi ben de böyle yapacağım. Bu da banyo. Banyo da güzel. Zaten bu duş yağmur hissi veriyor. Çok güzel. O zaman şöyle geçelim. Burada bir oda daha var. Böyle burada da bir oda. Bu ön tarafa bakıyor. Evet, şimdi girdik. 1, 2. Evet, bir oda orada. 2, 3 oda burada. Burası, evet, yemek masası buraya konabilir. Böyle bir alanımız var. Burada da mutfağımız var. Yani mutfak çok güzel. Şimdi onu göstereceğim size. Dışarısı var, garajımız var. Şöyle bir tur atalım. Mutfağımız böyle. Erkan abi gerçekten çok zevklisin. Az önce diyordum ki böyle çok acelen olmadığı için yavaş yavaş detaylara da önem göstermişsin. Oradan belli oluyor zaten. Hani biz şimdi mesela 3 haftamız var dediğimiz evde girdik mi duvara tile, fayans falan koyamazsın <laughs> yani bitmez. Siz böyle yavaş yavaş yapmışsınız.
Anlıyorum, anlıyorum.
Çok güzel olmuş. Burası bu granit, bu yoktu ada mutfak değil mi? Sonradan mı?
Yoktu, hayır. Çok farklıydı burası.
Bu da güzel bir tercih olmuş. Gri mutfak dolapları kullanmışız. Yani kulplarına kadar özel. Yani seçilmiş, standart değil yani.
Özel ve hayır, hayır değil.
Standart değil. Kesinlikle değil. Ondan sonra buzdolabımız da güzel. Buzdolabımız. Bu çok moda değil mi bu buzdolabı? Renkleri değiştirebiliyorsunuz. Duvara da fayans yaptık. Bunları abi siz kendiniz seçtiniz.
Kesinlikle. Önce ben böyle bir karar verdiğim zaman bir işe başlamak için hiçbir şey yapmadan önce projesini çiziyorum. Yerinde ölçüler alıyorum.
Tamam. Tamam.
Çiziyorum onu AutoCAD'de.
Hı hı.
Malzeme ihtiyaçlarını buluyorum.
Hı hı.
Malzemeleri kafamdan hemen o anda oluşturmaya başlıyorum. Burası şöyle olsun, burası böyle olsun falan diye.
Tamam.
Bütçe oluşturmak için de o malzemelerin gidip hemen fiyatlarını araştırıyorum.
Tamam.
Metrajlarımı çıkardıktan sonra onların karşılığındaki rakamları buluyorum.
Tamam, süper.
Bu profesyonel bir başlangıç.
Tabii, tabii.
Piyasa araştırmasını bitirdikten sonra nereden başlayacağıma karar veriyorum. Bu zaman zaman çatı oluyor, zaman zaman tam tersi bodrum oluyor.
Çok güzel. Tabii.
Ona göre karar veriyorum ve işe başlıyorum. Sonunda yorucu, çok yorucu. Gerek fiziksel gerek
İnsanla uğraşmak değil mi abi? Çok çok zor abi.
hem de hiç kolay değil.
Yani evet.
Bu her tarafta böyle.
Her yerde öyle, her yerde öyle.
Her tarafta böyle. Dolayısıyla sonuçta güzel bir şey çıkınca baktığında senin gibi bir dostum gelip söylediğinde çok güzel olmuş diye bütün yorgunluk unutuluyor.
Eh, evet. Evet. Evet, evet. En güzel tarafı o şey aşçılar gibi değil mi?
Başka bir şey demiyorum.
Yemeğe o kadar uğraşıyorsun, uğraşıyorsun.
Evet, evet.
Saatler sürüyor yemek.
Evet.
Sonra onun karşılığında eline sağlık çok güzel olmuş demek gibi.
Evet.
Aynen öyle yani. Biz de o zevki alıyoruz satınca ya da işte aynen dediğiniz gibi müşteriler geliyor. Wow diyor, böyle ev görmedim, şöyle ev görmedim. İnsanın hoşuna gidiyor. Bu işi de en zevkli kılan yanlardan biri o olması lazım.
Evet, evet.
Çok güzel yani şu ana kadar hakikaten çok zevkli. Her şey ya bu kadar güzel, nasıl diyeyim, böyle detaya şey yapan hani ev, o kadar ev görüyoruz. Siz böyle gerçekten şey yapmışsınız yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Zamanınızı buraya vermişsiniz. Bir de en güzel tarafı şey değil mi abi?
Her zaman
Yani acele yok ya.
evet.
Acele yok. Biraz bu olsun bu olsun. Onun da tabii ki etkisi oluyor ya çıkan sonuca.
O büyük rahatlık. Onun farkındayım.
Evet.
Çok büyük rahatlık. Arkamdan koşan olmadığı için bu beğenmedim şöyle olsun.
Hem hobi gibi, hem hobi gibi değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Hem kalıyorsunuz, yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Satınca tamam o zaman bir sonrakine geçeyim. O da çok güzel. Benim emekli halim gibi böyle ya, değil mi? Benim emekliliğim gibi.
Ben emekliyim.
Evet, aynen böyle zevk alarak yapıyorsunuz.
<laughs>
Şu tarafa geçelim. Garaj tarafına.
Tabii buyur.
Evet. Garaj da böyle yerler boyanmış. Burası da böyle tertemiz duruyor. İki arabalık bir garajımız var. Garajın içinde de bonus bir oda. Bismillah. Evet, burada da bonus bir odamız var. Garajın içinde dışarıdan da girişi var. Harika bir şey. Yani burayı alan birisi artık burayı kiraya verebilir. İçinde banyosu, odası. Şurada lavabosu da var dışarıda. Kitchenette de yapılabilir. Ekstra gelir isteyenler için süper. Böylece ne oluyor? Mortgage'ının bir kısmını kiracıdan alabiliyorsunuz. Burada çok yaygın bir sistem. Evet. Buraya kadar hani baksana buraları da bayağı detaylı yapmış. Garajdaki banyoyu bile Erkan abi falan tebrik etmek lazım. Güzel. Let's go. Dışarı çıkalım. Hadi bakalım. Buradan şimdi dışarı çıktık garaj tarafına. Çok güzel böyle. Arsamız da bayağı geniş. Buradan yan taraftan geçişimiz var. Ya şu bahçenin güzelliğine bakar mısınız ya? Şuraya kadar gidelim. Burada güzel bir deck var. Boydan boya. Şu manzaraya baksanız abi, bütün her yer pencere. Böyle bir gölümüz var. Şu an su seviyesi biraz düşük. 2 senedir hiç bu kadar düşük görmedim demişti Erkan abi. Hakikaten biraz düşük. Ne olur? Burada komşularımız, burada hakikaten timsah burada komşumuz olur muhtemelen. Burada timsahın olmama ihtimali sıfır. Timsah kesin vardır. En fazla gelir buralarda böyle. Ha, geçen gün golf sahasına gitmiştim, hatta onu da koyalım. Böyle geziyoruz abi. Onlar orada dinleniyor. Detayları gördünüz. Bir de 1964 yapımı bu ev. Yenilenmiş, sıfırlanmış bu güzel evi linkini yani ilanını aşağıda görebilirsiniz. Burası satılık. Eğer buraya gelmek, bu evi almak isterseniz bize ulaşın. Bu Heather'la benim listingim. Yani sizin de Amerika'da eviniz varsa, Florida'da eviniz varsa satmak istiyorsanız full servis veriyoruz. Onun için bize ulaşın istediğiniz zaman. Harika bir takımı var. Heather'ın kendisi broker, aynı zamanda benim de Bağlı olduğum broker Regency. Ben de bu sene oraya geçtim biliyorsunuz. Yıllar sonra eski broker'ımı bırakıp artık Regency bünyesindeyiz. Daha aktif reklam yapıyoruz. Daha fazla satış yapıyoruz. İnşallah bu firmada da rekorlar kıracağız. Onun için bize evinizi listeletmek istiyorsanız ya da burada ev almak istiyorsanız bize ulaşın. Aşağıya ayrı bir e-mail bırakacağım. Tamamen emlakla alakalı. Evinizi listeletmek ve satın almak istiyorsanız Heather zaten kendisi de tamamen bir listing servisi verecek. Biz de beraber ortak listing yapacağız. En güzel evleri bulabiliriz. Sizin evinizde listeleyip en kısa zamanda satarız en uygun fiyatlara. O zaman içeri girelim. Evet, evi gezdik, gördük. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Aynı böyle Erkan abinin evini listelediğimiz gibi sizin de eviniz varsa bize ulaşırsınız. Biz de sizin evinizi böyle gezip listeleriz ve bir an önce inşallah satmaya çalışırız. Ne gerekiyorsa medya anlamında çekimler, listeleme, full servisi Heather'la beraber verebiliriz. Şimdi detaylara geçelim. Burası 4 oda, 3 banyo, 270 metrekare. Resmi kayıtlarda böyle yarım acre'a yakın gözükse de aslında 0.8 acre yani 3200 metrekareye yakın.
Yakın.
Güzel bir bahçemiz, alanımız var. Böyle standardın çok üstünde yani buralarda böyle bu kadar büyük bahçeli ev bulmak çok zor. Göle direkt sıfır. Kendi iskelenizi koyabiliyorsunuz.
Tabii. Göle sıfır, şehrin içinde ama etrafta kimse yok.
Özgürlüğünüz de var. Evet.
Tamamen yeşil.
Evet, o süper.
Karşı tarafta ağaçların arkasında bir gated community var.
Aha.
Buna rağmen hiçbir şey görünmüyor. Tamamen doğa.
Evet, yok çok güzel. Böyle kafa dinlemek.
Kafa dinlemek için.
Tam kafa dinlemek için doğru yerdeyiz Erkan abi.
<laughs> Evet.
Evin bilgileri bunlar. 1964 yapımı.
Evet.
Ama tabii şu an hani bir senelik yepyeni ev gibi. Bunun hikayesi neydi abi? Evin nasıl aldık, ne zaman aldık, ne kadar aldık, az çok ne kadar harcadık?
2 yıldan fazla oldu ben bu evi alalı.
Hı hı.
Tam tarihini söyleyeyim. 2021'in Eylül ayında.
Tamam. 3 sene olacak neredeyse.
Fazla neredeyse.
3 sene olacak.
Evet.
Evet.
2,5'u geçmiş durumdayız.
Evet.
Bankadan aldım. Bu evi aldığımda aşağı yukarı 4 yıl bu ev boş kalmıştı. Sebebini bilmiyorum.
Tabii.
Neyse.
Tabii.
350 bine yakın bir para verdim hepsine.
Hı hı.
Ondan sonra bunun renovation için aşağı yukarı 8 ay süre harcadım.
Wow.
Aşağı yukarı 200 bin dolara yakın bir para harcadım. Belki biraz azdır da zaman içinde.
Evet.
Önce hızlı başladı fakat sonra biraz ağırlaştı.
Tabii. Hı hı.
Bu enflasyon rakamlarının yukarı çıkmasıyla bir anda bir atmosfer değişince dolayısıyla bu kadar süre içinde bu kadar para harcadım.
Tabii. Tabii.
Şimdi başka projelerimiz var kafamızda.
Hı hı. Tamam.
Oğlumun bir tane arsası var Kaliforniya'da.
Hı hı.
Onu sıfırdan yapmayı planlıyoruz. Orası küçük bir yer, çabuk yapılır diye düşünüyoruz.
Süper.
Eğer yaparsak onun için bir zaman harcayacağız orada.
Tamam.
Eğer yapmazsak orada biraz tekrar dinlenme falan derken sezon sonunda, sonbaharda burada tekrar buraya gelip inşallah beraber senin bana yardımlarınla yeniden bir şeyler yapmaya çalışacağız burada.
İnşallah. Güzel. Süper. Tabii. Süper. Harika. Çok memnun olurum. Zaten böyle zevkli bir abimiz olduğu için güzel işler yaparız beraber.
İnşallah.
Bir güçlerimizi birleştirirsek çok iyi olur. Biz de öğreneceklerimiz vardır. Tecrübelerinizden yararlanırız.
Sağ olasın.
Çok ev yaptınız zaten siz de.
Güvenine teşekkür ederim canım. Sağ ol. Çok güzel şeyler söylüyorsun.
Bizden bu kadar. Gezdik, gördük.
Erkan abimizle sohbet ettik. Bu evin hakkında detayları da aldık. Gerisi siz de ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bahsettiğimiz gibi linki bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Girip oradan daha detaylı fotoğraflarıyla birlikte görebilirsiniz. Eğer bu evle ilgileniyorsanız bize ulaşın. Oradan devam ederiz. Bu ev inşallah güzel fiyatlara, güzel bir vakitte satılacaktır.
Dilerim.
Ondan yana şüphemiz yok. Market tabi biraz yavaş. Bu da biraz hani kalibrenin üstünde kaldığı için, çünkü Orlando'nun ortalaması 380 bin dolar average evi.
Evet.
Bu neredeyse iki katı bir fiyata geliyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Onun için piyasa, faizler, daha önce de bahsettiğim gibi o biraz marketi zorlaştırıyor. Ama böyle çok güzel bir ev olduğu için çok fazla kalmayacaktır. İnşallah bu yaz güzel bir fiyatlara bunu da satabiliriz. Bir sonraki eve geçeriz. Onu baştan videosunu çekeriz.
Çok güzel olur.
Erkan abiyle yeni ev yapıyoruz diye. O zaman bizden bu kadar. Var mı eklemek istediğim bir şey Erkan abi?
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Gerçekten zaman ayırdınız.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz misafir ettiğiniz için.
Seni tanımak, seninle konuşmak, sohbet etmek çok çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abicim. Eksik olma. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.